Bitireceğim senin işini. Hayır, ben seni döveceğim seni. Gel buraya.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar, dışarı ne oluyor acaba? Lan ne oluyor burada? Yağmur ve Selin arkadaşlar kavga ediyor. Arkadaşlar lütfen Darkcurse sayesi. Bu ne benim kanalımıza bildirim açmayın beni. Yağmur yapın ya. Şunu yaptığına bakın evimin önünde. Rezalet herifsin Yağmur ya. Vallahi rezaletsin ya. Şuna bakın. Durun sakın ama sakın kavga etmeyi bırakın. Durun diyorum size. İkiniz de durun. Allah'ım yarabbim dur diyorum size, durun.
Döveceğim onu Engincan. Döveceğim, ailemizi rahat bırak gitti. Gel buraya. İşim bitti. Hayır, ben seni döveceğim. Eski sevgilinle birlikte sevgili oldun. Evlendin.
Bir saniye durun diyorum size, durun. İkiniz de şöyle durun durun ya.
Döveceğim onu Engincan ya. Bana yaptıklarını bırakmadı. Hayır Engincan. Onun inanma sakın hiçbir sözüne, tamam mı? Ben senin eski sevgilinim. Bana inanacaksın.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Engincan, eğer var ya bunu bir daha elime geçirirsem öldüreceğim onu bu sefer. Göreceksin bak. <laughs> Sen kimi öldürürsün ben sana.
Bir saniye. Şimdi burada susun. Siz ne yapıyorsunuz benim evimin önünde ya? Ben burayı yeni taşımışım biliyorsunuz ki. Yarım kalan bir inşaatı var sonuçta burada, değil mi?
Engincan, vallahi amacım senin evinin önüne gelmek değildi. Ben onun orada işini bitirecektim. Hayır Engincan, bu bana dedi ki gel Engincan'ı kıskandıralım falan dedi. Ben seninle birlikte sevgili olmak isterim falan dedi.
Bir saniye. Selin, bunlar doğru mu acaba?
Hayır Engincan, sen ona mı inanıyorsun şimdi bana mı inanıyorsun? Yalan atıyor bak Engincan. Ona inanıp durma lütfen, inanma ona. Şimdi var ya işini bitiririm senin. Gel de bitirsin hadi.
Sakin olun be. Sakin olun Allah Allah. Sizin kavganızı çekeceğim. Ben eve gidiyorum.
Engincan bir saniye dur. Evet Engincan, aslında durabilirsen iyi olurdu. Belki bir şeyler konuşurduk. Ya evet Engincan, uzun süredir seninle birlikte konuşmuyoruz sonuçta.
Bir saniye. Bunu siz planladınız değil mi? Siz aslında kavga etmemiştiniz. Beni gelip buraya yani bir ilgimi falan çekmeye çalışıyorsunuz değil mi? İlgi meraklı yaptınız burada.
Hayır Engincan, öyle değildi ya. Evet aslında öyleydi Engincan, öyleydi. Geldi bana böyle bir plan teklif etti. Ben de kabul ettim Engincan. Sen galiba herkese küsmüşsün. Burada kalıyormuşsun.
Tamam, ben amacını anladım. Ben hemen gidiyorum. Sakın ama sakın bir daha evimin önüne gelmeyin.
Lütfen Engincan, gitme bir yere.
Hayır, kapatacağım kapıyı, şöyle de kilitleyeyim arkadaşlar kapıyı. Ah, tamamdır. Bir daha bir evin içine girmenin imkansız olacak. Ha, şöyle de cüzdanımı, eşyalarımı çıkartayım. Ah, tamamdır. İşte bu arkadaşlar. Sakın ama sakın bu eve yaklaşma, tamam mı senin? Yürü git buradan bir evine.
Ya Engincan, söz dışarı gel lütfen. Son bir şans ver bize.
Hayır, son şans falan veremem. Yürü git be. Kapıdan falan uzaklaş, tamam mı? Sakın ama sakın yaklaşın falan deme buraya. Hadi yürü git evine. Ne yapıyorsan yap yani. Beni istemiyorsa kimse, ben de kimseyi istemiyorum, tamam mı? Kimse beni istemiyorsa ben ona bir daha bir şans vermem. Allah'ım yarabbim, burada da çok uykum gelmiş. Uyuyakalmışım herhalde arkadaşlar. Ah, kalkayım şöyle yukarıya yatağıma gideyim. Allah'ım yarabbim, şöyle bakar mısınız? Ay, her tarafında soğuklar falan geçiriyor. Rüzgarlar giriyor arkadaşlar. Çok soğuk dışarısı. Dışarıya çıkan kimse yok arkadaşlar. Sakın ama sakın arkadaşlar dışarıya çıkmayın, tamam mı? Evde kalın Darkcurse sayesi. Hadi arkadaşlar ben artık odama gireceğim ve birazcık şöyle camımı da kapatayım. Ay, çok soğuk olmaya başlamış bunlar gerçekten de. Yatayım şurada. Saat görmüş oluyoruz bir 8 olmuş arkadaşlar. Erken saatte yatıp erken saatte kalkıyorum. En iyisi uyku düzenim çok güzel oluyor. Neyse şuradan arkadaşlar birazcık ne yapayım artık, Netflix falan mı açayım arkadaşlar? Netflix falan mı? Her neyse Darkcurse sayesi. <laughs> Artık güzel bir şekilde uyuyacağım arkadaşlar burada.
Allah'ım yarabbim ne oluyor be? Allah taş girdi içeri, cam kırıldı. Allah'ım yarabbim cam açıldı arkadaşlar. Lan ne oluyor burada? Abbas sen ne yapıyorsun burada? Seni yalancı Abbas. Ne yaptığını zannediyorsun burada he? Neden buraya geldin?
Kardeşim ya ben seninle birlikte barışmak istiyorum.
Abbas yürü gitme. Ben seninle birlikte barışmak istemiyorum. Geçen gün söylediğin her şeyi anladım ben kardeşim. Sen Yağmur'a yanmak için benim hakkımda bazı yalanlar oluşturdun ve senin yüzünden şimdi ben burada dışarıda kalıyorum. Gördün mü beni?
Kardeşim ya amacım bu değildi. Beni sevdiğini zannetmiştim. Beni kullanıyormuş demek ki.
Evet kardeşim, sen yeni anladın demek ha. O salak kafan yeni bastı demek ya Abbas.
Evet birazcık öyle oldu.
Aferin Abbas, aferin. Yeni basmasına rağmen güzel yani ya. Her şeyi anlamışsın yani. Peki bundan sonraki fikrin ne?
Kardeşim bundan sonraki fikrim şey, ben bir daha Yağmur'la birlikte olmayacağım kardeşim. Ben sevgili değilim, onu sevmiyorum oğlum. Sana yaptıklarını hatırladım. Ben aşık olsam da böyle şeyleri hatırlayınca kardeşim uzaklaşıyorum birazcık ondan.
İyi Abbas, iyi yapmışsın. Bu kadar mıydı?
Evet bu kadardı.
Tamam kardeşim, o zaman ben camı kapatıyorum. Sakın sakın beni rahatsız etme. Evin etrafına gelme. Beni arama. Benim hakkında bir şey söylemeye falan da gelme. Ya da yok, boş ver Yağmur falan. Hiçbir umurumda bile değil, tamam mı? Takmıyorum ben böyle şeyleri kafaya.
Tamam kardeşim ya sen bilirsin. Sadece arkadaşlarımız bozulmamasını istemiştim.
Kardeşim arkadaşımızın bozulmasını istemiyorsaydın gidecektin ve öyle şeyler yapmayacaktın. Onlara gidecektin, gerçekleri söyleyecektin. Benim öyle şeyler yapmadığımı söyleyecektin Abbas. Anladın mı?
Tamam kardeşim, sana kendimi affettireceğim, sana söz veririm.
Göreceğiz bakalım Abbas. Günler bunları gösterecek. Her neyse Abbas, rahatsız etmeyin. Uyuyorum. <laughs> Arkadaşlar vallahi bile uykum bölüp duruyor ya, yemin ederim.
Arkadaşlar yeni uyandım ya. Şşş, Selin uyandın mı? Çabuk buraya gel. Ne oluyor Yağmur? Neyden bahsediyorsun bana? Gel buraya Selin, gel gel. Bir şey göstereceğim sana. Bekle sen Yağmur, bekle. Ben sana ne göstereceğimi çok iyi biliyorum. Senin yüzünden oldu bunlar her şey. Sen buraya geldin ve böyle oldu. Şuradan arkadaşlar. Tamamdır. İşte bu arkadaşlar. Selin geliyor musun? Geliyorum geliyorum, merak etme. Geldim Yağmur, geldim. Baksana Selin ya. Daha hala uyanmamış. Al bakalım sana Yağmur, al bakalım. <laughs> Ne yaptın? Sus diyorum sana Yağmur. Heh, işte bu arkadaşlar. Sonunda Yağmur'un işini bitirmeyi başardım. Ailemin oluştuğu andan beri bu anı bekliyordum Darkcurse ailesi. Güzel bir şekilde onun işini bitirmek. Gel bakalım buraya şimdi seni. Taşıyacağım böyle. Allah çok ağır gerçekten arkadaşlar. Çok ağır ama taşıyacağım. Gel buraya. Ah, arkadaşlar Yağmur'un sonunda işini bitirmeyi başardım. Engin'i rahatsız edemeyecek. Anneciğim yukarıya gelelim mi? Evet anneciğim gelelim mi? Hayır çocuklar, gelmeyin sakın yukarıya. Gel bakalım şöyle. Seni şimdi gömeceğimiz çok güzel bir yer olması lazım. Bunun yani gidip de kimseyi rahatsız etmemem lazımdı. Ben seni itibar etmemem lazımdı. Engincan ile senin yüzünden aram bozuldu benim Yağmur. Anladın mı? Allah'ım yarabbim. Sakın sakın arkadaşlar yorumlarda yazmayın. Ah, çok ağır arkadaşlar. Ah.
<laughs> Arkadaşlar ya alarm çalıp duruyor sabah köründe. Kapat şu alarmı. Tamamdır, ışıklarımı da şöyle açayım. Mükemmel Darkcurse sayesi.
Arkadaşlar yemin ederim bayağı bir güzel bir şekilde uyumuşum. Uykumu da tam enerjik şekilde almışım. Şöyle bakalım arkadaşlar, buradan bir dışarı çıkalım. Güzel ya vallahi billahi. Bir saniye lan. Orada oluyor arkadaşlar. Bir saniye. Sen ne yaptın? Yok ya, herhalde piknik falan yapıyordu arkadaşlar, değil mi? Yok, piknik yapsa neden yerde yatsın ki? Bir saniye. Orada alarm dönüyor arkadaşlar. Hemen gitmem lazım, hemen gitmem lazım, hemen gitmem lazım. Allah'ım yarabbim, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Ben kesinlikle doğru gördüm. Yağmur neden yerde yatıyor oluyor? Hey, ne yapıyorsunuz orada? Sana sesleniyorum.
Engincan, bunu sana söylemeyecektim ama bunu yapmak zorunda kaldım.
Bir saniye senin, sen ne yaptın?
Engincan, maalesef Yağmur başından bayılttım ve şimdi onu canlı canlı gömeceğim burada.
Sen ne yaptığını zannediyorsun senin? Manyak mısın? Sen katil falan mısın yani?
Engincan, seninle aşkımızı zedelemişti. Kusura bakma, bunu yapmak zorundaydım. Hem seni öldürmeye kalkıştı, beni de öldürmeye kalkıştı, biliyor musun? Bugün bana yanaşıyordu yani. Seni yani nasıl diyeyim? Senin hakkında bazı bilgiler almak için bile balkondaydı.
Bir saniye, sen doğruyu söylüyorsun.
Evet Engincan, doğru söylüyorum. Aslında dünkü kavgamız gerçekti. Evin önünde gerçekten kavga ettik.
Oha! Peki sen şimdi ne yapacaksın bunu? Sen gömmek zorunda mı kalacaksın?
Evet Engincan, maalesef bu seninle benim aramda mezara kadar gidecek, anladın mı beni?
Ama bir saniye, ben sır tutamam.
Maalesef Engincan, tutmak zorundasın, anladın mı beni? Yağmur yani biliyorsun ki bayağı çok kötü kişiydi. Kaç kişi aldattı, kaç kişi sevgili oldu ve seni öldürmeye kalkıştı. En önemlisi çocuklarına falan şey yapmadı yani, sahip çıkmadı.
Doğru söylüyorsun ya. Ama bak şimdi sen bunu şey yaptın. Katil oldun da çocuklarından ne olacak şimdi buna? Hani?
Engincan, çocuklarına biz bakarız. Bebek göz var değil mi?
Evet, bir kız vardı, bir de senin isminde Adaşın galiba. Bir kızım vardı galiba, öyle hatırlıyorum. Beni babası olarak kabul etmemişler arkadaşlar ya. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Her neyse. Ah, arkadaşlar ileride sesler mesler geliyor. Gel ya şey, senin bir an önce sana yardım etmem lazım. Allah'ım yarabbim, kır arkadaşlar şunun altını. Kır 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 kır. Kır arkadaşlar, kır kır. Maalesef bu aramızda kalacak, tamam mı? Bir daha yani bunun konusunu açmayacaksın. Böyle bir şey olmayacak yani. Böyle bir şey yaşanmadı bile senin, tamam mı?
Tamam Engincan, merak etme, böyle bir şey yaşanmadı. Biz böyle bir şey görmedik, tamam mı?
Tamam Selim, merak etme. Tamam, böyle bir şey görmedik. Olamaz arkadaşlar. Olamaz Darkcurse sayısı ya. Ay, şu yaşanan olaylara bakar mısınız? Selin geç bakalım şöyle birazcık. Hadi şöyle şuradan da kapatalım. Tamamdır. Şöyle üstünde arkadaşlar şöyle örtelim. Tamamdır. İşte bu. Hadi gel eve dönme vakti artık.
Engincan, ben kendimi kötü hissediyorum. <laughs> Ben suçlu hissediyorum.
Hayır, suçlu hissetmeyeceksin. Gel benimle birlikte eve gitme vakti artık Selin.
Tamam Engincan.
Nasıl biz aramızda kalacak bir sır.
Kardeşim nesiniz, bana da söylesene.
Abbas yok bir şey. Biz eve gitsek iyi olacak kardeşim. Kaçırsana önümüzden.
Oğlum lütfen söyleyin bana da.
Hayır Abbas, sen benim arkadaşım değilsin. Git Yağmur'un yanında.
Oğlum sabahtan beri bulamıyorum zaten onu da, Allah Allah ya. Nereye gitti? Yer yarıldı, içine girdi sanki.
<laughs> Evet öyle olmuş olabilir kardeşim. Bizi ilgilendirmez. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Buraya gelme bir daha bak. Seninle birlikte ne konuşmuştum ben?
Ne konuşmuştu kardeşim?
Sen benim evime gelmiş diye.
Ha bu arada Engincan, o evden eşyanı almayı unutma, tamam mı? Tekrardan evimize geleceksin değil mi?
Geleceğim geleceğim, merak etme. Yani barıştık gibi bir şey oldu yani seninle birlikte. Aynen öyle oldu yani. Her neyse Abbas yürü git bak, kapının önünde durup durma, tamam mı? Vallahi oraya gelirsem seni döverim.
Tamam kardeşim, gidiyorum.
Her neyse senin. Ben şimdi birazcık yukarıya gideceğim ve uyuyacağım, tamam mı? Beni rahatsız etme ya. Öbür yatak neydi öyle ya? Ay. Neyse görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz Engincan. İstediğin bir şey varsa bana seslenme, yeterli.
Tamam Selim, merak etme, biliyorum biliyorum. Her neyse arkadaşlar şöyle şuraya gideyim. Oh, oh vallahi uyuma vakti Darkcurse sayısı.
Şöyle arkadaşlar yaşadığım olayları falan hatırlıyorum da senin galiba aslında gerçekten de katil Darkcurse sayısı ya. Öyle bir şey yapmayabilirdi, hapise falan giderdi. Yağmur kaçıncı kere hapisten kaçtı yani. Böyle olayları yapmak zorunda yani. Yaşamak zorunda kaldık yani arkadaşlar. Şöyle bir bakayım mezara doğru. Ay arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Umarım arkadaşlar senin başına kötü bir şeyler gelmez diyorum. İnşallah Yağmur falan tekrardan canlandırılmaz, büyücü falan Abbas falan önerirse. Oha, hepsini yaptırır arkadaşlar bunları. Abbas feci bir şekilde aşık Yağmur ya. Hem de feci bir şekilde aşık gerçekten de.
Seni ben gidiyorum, hadi o zaman kendine iyi bak, görüşürüz. Haber alırsan bana söyle. Tamam Abbas, görüşürüz, bay bay.
Ay, Abbas gitti galiba Darkcurse sayısı. Umarım arkadaşlar öğrenmez. Benim birlikte arkadaşım bir tane. Ay düşünüyorum şu anda da. Ay arkadaşlar gerçekten çok kötü bir durum. Allah Selin ne yapıyorsun burada?